Ve sosyal çöküş çoktan başlamış, patlamış olacaktı. Millet sokakta kalacaktı. Efendim Recep Tayyip Erdoğan asrın lideri 4,5 ay sonra, yani şu an Ağustos'un 15'i 16'sının ortasındayız. 4,5 ay sonra Ocak ayında, evet, ev sahiplerine çok büyük bir sürpriz hazırladı. Nedir bu sürpriz efendim? Konut vergisi. Konut vergilerine %600 zam gelecek. Hani bir zamanlar böyle sosyal medya geyiği diyorlardı ya, işte iktidar milletin evine çökecek, isterse el koyacak falan deniyordu. Sonra AKP'liler de bunları yalanlıyordu ya hani. Bakın efendim, şimdi siz 2+1 eviniz var veya 1+1 eviniz var. Küçük bir eviniz var sizin. 2026 yılında Ocak ayında %600 artışlı bir konut vergisiyle karşı karşıya kalacaksınız ve ödeyemeyeceksiniz. Ödeyemeyince ne olacak efendim? Burası bir Müslüman ülke olduğu için, faiz helal olduğu için katlana katlana artacak. Katlana katlana arttığı için bir süre sonra evinize el koyacaklar efendim. Tabii bu konut vergisi artışıyla beraber kol gibi olan ev kiraları ne olacak efendim? Bacağım gibi olacak. Bacağım gibi artacak. Ya işte böyle olacak ve sosyal bir patlama olacak. Bakın zaten Türkiye'de o beğenmedikleri eski Türkiye'de satın aldıkları evlerde oturuyor insanlar. Nasıl mı oluyor bu? Çünkü Türkiye'de %76'sı ev sahibi insanların. 10 kişiden 7.6'sı ev sahibi. Geriye kalan 2,5 kirada oturuyor.
Yani AKP 2002 yılında değil de 1992 yılında gelmiş olsaydı şu an %76 ev sahibi de olmayacaktı. Sosyal çöküş çok daha önce patlayacaktı. Ama kısmet bu zamanlaraymış. Ne yapacaksınız?
Ve zaten şu anda da otogarlara gidin, hastanelerin acillerine gidin gece. Millet orada böyle uyuklamaya çalışıyor. Evet, AKP yıkım partisidir diyorum ve işte videoyu da bu şekilde kapatıyorum.